Makul derecede harlı bir ateşte ve şu an görebilirsiniz ki parlıyorlar. Sıcaklar ve ızgaradan yeni çıktılar. Ve bence bunun tadına bir bakma zamanı.
Ne diyeceğim sana?
Merhaba arkadaşlar.
Neden kendin kesip keyfine bakmıyorsun?
Başladı mı göster?
Başladı ya.
Merhaba arkadaşlar.
Heyecanlıyım.
Bugün sizlerle birlikte biz bir video yapacağız.
Birkaç ufak dilim keselim.
Ama sihirbazlık değil, kartonla işimiz yok.
Oo, leziz.
Evet. Boşu boşuna almışım bu kartonu.
Ama sihirbazlık yaptık, şey
Bunu al.
Teşekkür ederim.
yaptık, boşu boşuna değil.
Tamam, ben de alıyorum.
Aynen.
Az önce gezmeye gitmiştik.
Size şunu söyleyeyim. Sığır etiyle tuz, yağ ve dumanın birleşiminde
Gezmeye gitmedik de şeye gittik, kordona gittik.
Kordona gittik, oynadık.
büyülü bir şey var. Bu dört şey bir araya geldiğinde önlerinde
Keyif videoyu. Keyif videosu yapacağız.
Evet.
durulamıyor.
Kesinlikle doğru söyledin.
İyi haber şu ki bol miktarda etimiz var ve birazdan
Dondursana bir videoyu.
Ne yapacağım?
yemeye devam edebiliriz. Ve bundan çok
Tamam.
Çiğdem alacağım.
memnunum ama beslememiz...
Et, tavuk, kaburga veya balık alırlar ve burada ızgaranın başına geçip kendi yemeklerini yapıp keyifle yerler.
Arkadaşlar çiğdem kalmamış, o yüzden tekrardan buraya geldim.
Tamam, fazla pişmeden bu etlerin geri kalanını da almalıyız.
O yüzden ben alamadım bu
Sonra biraz dinlenmesine izin vereceğiz ve bu geceki etkinliğe hazırlanacağız.
Bunları hemen yapmalıyız.
çiğdemi.
Tamam, katılıyorum ama bunun için biraz enerjiye ihtiyacım olacak.
Ben büyük mama aslında alabilirdim ama
<laughs>
Bak bakayım orada çiğdem var mı?
Bu işi seviyorum. Tadını çıkarın, evet.
o çöp, o çöp.
Güzel, sulu ve tuzlu.
Hayır. Çekmecelerden çiğdem falan var mı?
Böyle mi? Evet.
Çekmece bomboş kızım.
<laughs>
Bak bomboş.
İşte bu et Santa Maria onuraydı.
Öbür çekmeceye bak, kareli çekmeceye.
Herkes yiyor ve keyif alıyor. Bu kendin pişir kendin ye olayı nasıl oluyor görmek istiyorum.
Orada fırın var. Açam.